Günaydın. Günaydın Mithat Bey. Halil Bey sizi aradı. Gelince bir uğrasın dedi. Ayağına çağırdı öyle mi? Gidelim bakalım. Buyurun Halil Bey. Beni emretmişsiniz. <laughs> Dün gece boşuna zahmet ettin. İsteseydin kutuyu ben sana verirdim. Halil saçmalıyorsun. Rakamları o kadar merak ettiğini söyleseydin ben sana verirdim. Ne anahtar kopyalamayla ne de adam bulup evime göndermekle uğraşmazdın. Ne rakam ya? Anlayamıyorum seni. Gerçekten bir haller oldu sana. Kafam bulandı. Bak kutu sende. Ama rakamların ne anlama geldiği... Burada. Benim kafamda. Yani ne olduğunu bir tek ben biliyorum. Hadi bakayım. Ne yapacaksın şimdi? Senin durumun iyi değil. Bir doktora ihtiyacın var. Onun bir doktora ihtiyacı yok. Ama yakında sizin iyi bir avukata ihtiyacınız olacak. Bakıyorum iyi bir ikili oldunuz. Ama artık çok sıktınız. Çok. Her şeyin farkındayız. Birer birer hesabını soracağız. Bana bak. Ben bu ülkenin en önemli iş adamlarından biriyim. Sizin saçmalıklarınızla uğraşacak vaktim yok. Canınız çok sıkılıyor anlıyorum ama kendinize başka bir oyun arkadaşı bulun. Ben gerçekten çok yoğunum. Panik başladı. Artık harekete geçecek. Hadi bakalım. Ceylan'ın işini ne zaman halledeceksiniz? Siz ne zaman istersiniz? Hemen istiyorum. Hemen! En kısa zamanda etkisiz hale getirin. İyice sinir bozmaya başladı. Tamam hallederiz biz. İnsan içine çıkacak hali kalmaz. Acele edin. Baş <laughs> Harekete geçiyoruz. Tamam. Kızı alır geliriz. Şimdi bir ton daha laf edecek. Oyalanmadan girer çıkarız. Sokmayacak ki dükkanı. <laughs> o biraz zor. <laughs> ne oldu lan? Bu kadar çabuk mu pişman oldunuz? He? Hiç heveslenme eşyalarımızı almaya geldik. Çok kalmayacağız. Gülün gülün. Burnunuzdan fitil fitil getireceğim. Sürünerek geleceksiniz. Açmayacağım bu kapıyı. Heh, hazır mısın? Tamamdır. Heh. Hadi. Hadi. Nereye gidiyoruz? Bilmiyorum. Ne yapacağız? Tesisatçı diye bağırarak dolaşırız. Bağırırız ne olacak? Tesisatçı! O. Hı, hı. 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 Yürü, gidiyoruz. Bırak beni. Bana bak sesini çıkarma. İsmet abi çağırıyor. Gelmiyorum. Bir itirazın varsa ona söylersin. Yürü, yürü dedim. Hı. Hı. bu üniversite mezunu güvenlik görevlisi aranıyor abi işimiz zor bizim <laughs> Meslek lisesi mezunu Almanca bilen tesisatçı arayanlara bak oğlum sen. Asıl. <laughs> Efendim Aysel. Lale'yi kaçırdılar Kadir. Lale'yi kaçırdılar. Ne? Kim kaçırdı? İsmet abinin adamları. Ne oldu? Sakin ol sakin ol. Doğru bir anlat şunu bir. Zorla götürdüler. Yalvarır gibi baktı bana. Bir şeyler yap Kadir lütfen. Tamam tamam sakin ol sen tamam. Ben arkalarından gittim ama gözden kaybettim trafikte. Sen karışma dön eve. Ne ben ilgileneceğim tamam hadi. Hadi çöz. Mustafa gerçekten çok hadi çok. Ne oldu dedim. Ya ben bunun ağzını burnunu kırdım ya. Bana göz daha vermek için şimdi sana saldırıyor. Lale'yi götürmüşler. Ne? Nereye? Ya kendi yerlerine herhalde. Tamam bak nereye dedim. Söyle Kadir yerlerini biliyorsun söyle. Abi. Gitmeden konuşmamız gereken şeyler var. Lale'ye bir şey mi yapmışlar? Yok ya ona kolay kolay bir şey yapamazlar. Onunla ilgili değil. Otur. Otur Halil'le ilgili. Halil'le mi? Ya bu işin ucu Halil'e dokunuyor abi. Hani ben bir gece kavga çıkardım. Nezarete düştük ya. He. İşte o gece. Hey aslanlar. Kim bu? Akşam Muharrem'in yanındaydı. Hadi atlayın. Niye ki? Emanetiniz ben. De. Al bakalım. Allah razı olsun. Bak aslanım. Bunu taşımak başka, tutmak başka, sıkmak başka. Tutarız da sıkarız da evvel Allah. Im. Tut o zaman. Sıkacak adam tutuşundan belli olur. Bu tuttuğunu silahlar temizleyin. Anlamadım nasıl temiz değil? Bu katlı. Bu mezarın içindekini başka bir yere nakledeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Çarpılacağız. Allah çarpsın çarpılacağız. Nereden bildin? Olduğumuzu? Konuşma bin. Oyun mu oynuyorsunuz lan bizimle? Halil yüzünden mi yanaştınız dibimize? Yok abi yok. Ya biz bilmiyorduk ki. Tanıdığınızı bile bilmiyorduk. Ne işiniz var lan onlar? O herif kardeşimi kaçırdı. Kız kardeşimi. Benim karım yani. Namus meselesi. İn! İn lan sen be. Seçimini yap. Ya bize hizmet etmeye devam edersin... ...ya da önce kız kardeşin olmak üzere... ...bütün ailen cennete gider. Seni öldürmem, süründürürüm. Cehenneme gitmek için yalvarırsın, anladın mı? Bizi nasıl buldular, nasıl tesadüf bilmiyorum. Tesadüf mü değil mi o da belli değil ya. Ama böyle işte. Bu adamlar bizi Halil'e karşı kullanmak istedi. Kullandılar da sayılır. Şimdi Mustafa onlarla birlikte. Onların adamı oldu. Büyük patron da Halil'in babasıymış. Vay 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 vay. Her şeyi anlattım. Bunları bil ki kimlerle uğraştığımızı anla. Bizde dertleri yok abi. Onların nasıl işi Halil'le ben sana söyleyeyim. Hadi gidelim şimdi. Kaldıkları evi biliyorum. Misafirhane diyorlar. Bir saniye. Onları ziyarete gidelim gidelim ama daha önce yapmamız gereken bir şey var. Ne yapacağız? Abi nereye?